Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere Meta'ya nasıl komisyon ödemeden reklam çıkabilirsiniz, bunlardan bahsedeceğim. Biliyorsunuz ki Meta'da 1000 TL'lik bir reklam harcamasında 200 TL'de komisyon alınıyor. Yani %20 KDV uyguluyor Meta bize. Bu %20'lik KDV'yi ödememeniz için ne yapmalısınız? Nasıl bir ayar yapmalısınız? Bunu anlatacağım arkadaşlar. Aslında birçok kişi ve işletmeler bu ayarı bilmiyor. Bilmeden reklam çıkıyor. Mesela arkadaşlar örneğin adam 300 bin liralık reklam harcaması yapmış ve bunu girmemiş, yani bu ayarı kullanmamış. Üstelik işletmesi var, vergisini de veren bir şahıs. Yani ben görünce şaşırdım, dedim neden yapmadınız? Ya dedi bilmiyordum. Daha önce reklam hesabımla ilgilenen arkadaşlar da bana bunu söylemedi, böyle bir ayar olduğunu söylemedi dedi. Yani arkadaşlar böyle bir hakkımız varken bunu neden kullanmayalım? Mesela ayda 30 bin lira reklam çıkıyorsak 6-7 bin lira bizden %20'lik KDV için komisyon alıyor. 6-7 bin lira cebinizde kalır. Öyle söyleyeyim. Şimdi arkadaşlar bunun için öncelikle bir şirketinizin olması gerekiyor. Yani bir işletme sahibi, vergi levhanızın olması gerekiyor arkadaşlar. Yoksa bunu yapamıyorsunuz. Bunu başta peşin peşin söyleyeyim arkadaşlar. Mutlaka bir işletme sahibi olmalısınız. Vergi levhanızın olması lazım ya da şahıs şirketinizin olması lazım. Mutlaka bu dediklerimin olması lazım. Yoksa bu özelliği kullanamazsınız. Bunu kullanabilmek için reklam hesabınıza geliyorsunuz arkadaşlar ve şurada faturalar ve ödemeler var. Buraya bir kere tıklıyorsunuz arkadaşlar. Sonrasında burada hesaplar diye bir bölüm var. Hesaplara tıklıyoruz. Şuradan 3 noktaya tıklayıp detayları gör diyorsunuz. Daha sonrasında en aşağı iniyoruz arkadaşlar. En aşağı iniyoruz. Aşağı indikten sonra arkadaşlar bakın burada böyle bir bölüm var. Gördüğünüz gibi burada ülke bölgeyi seçiyorsunuz. Türkiye, Türk lirası, İstanbul saat dilimini yapıyorsunuz mutlaka. Buraya işletmenizin adını giriyorsunuz. Buraya adresini giriyorsunuz. Şehir ve semtini giriyorsunuz. Eyalet ve bölge dediği Türkiye arkadaşlar. Türkiye'ye giriyorsunuz. Posta kodunuzu giriyorsunuz. En alta KDV numarası dediği yere vergi numaranızı giriyorsunuz arkadaşlar. Bazı arkadaşlar vergi numarasına direkt TC'sini yazıyor. Abi burası devlet dairesi değil. Buraya vergi dairesine gider gibi TC numaranız da buradan olmaz. Sizin e-devlete giriş yapın ve bilgilerinizi kontrol edin. Mutlaka bir vergi numaranız vardır. Yani bazı arkadaşlar bana söylüyor, vergi numaram yok, TC'mle giriyorum diyor. Dedim abi olur mu? Var. E-devlete gir, araştır, bulursun dedim. Ondan sonra buldular neyse ki. Attılar o şekilde. Yani buraya TC'nizi girmiyorsunuz. Mutlaka vergi numaranızı giriyorsunuz. Daha sonrasında evet ticari amaçlarla reklam satın alıyorum işaretleyip kaydet diyorsunuz. Ve bu ayarı yaptıktan sonra artık Meta'ya komisyon, KDV ödemiyorsunuz. Harcadığınız reklam ücretini sadece sizden kesiyor. Bir kuruş komisyon, KDV ödemiyorsunuz arkadaşlar. Yalnız arkadaşlar şunu belirtmek istiyorum. Bunu mutlaka mali müşaviriniz veya muhasebecinizle görüşün.
Bu detayı iletin çünkü tamam Meta'ya siz bu komisyonu artık ödemiyorsunuz fakat bunu bildirmeniz gerekiyor. Yasal olarak bunu mutlaka bildirmeniz gerekiyor. Yani burada insanlara faydalı bilgi vermek istiyoruz ama kendi başımıza da iş açmayalım. Bunu mutlaka ya zaten sizin bir şahıs şirketiniz falan varsa işte ne bileyim limite şirket, anonim şirket fark etmiyor. Bir şirketiniz varsa mutlaka sizin işlerinizle ilgilenen bir muhasebeci vardır, mali müşavir vardır. Bununla bu konuyu görüşün arkadaşlar. Meta üstünden siz bu komisyonu düşürüyorsunuz. Meta sizden bunu artık otomatik olarak kesmiyor. Ama bunu yasal olarak mutlaka bildirin arkadaşlar. Yani bilen birine sorun, bilmiyorsanız da işte muhasebeci olur, mali müşavir olur veya vergi dairesi olur. Telefon açarsınız, öğrenirsiniz konuyu, ona göre hareket edersiniz. Yani bu bilgiyi de mutlaka bunun da altını çizerek belirtiyorum arkadaşlar. Bu bilgi de sizlere umarım faydalı olur. Benim bugünlük anlatacaklarım bu kadardı güzel kardeşlerim. Bu arada reklam danışmanlığı veriyorum. Çok uygun fiyattan hizmet sağlıyorum. Hatta güven amaçlı ücretin yarısını da içeride bırakıyoruz. Bilginiz olsun. Detaylı bilgi almak isteyen güzel kardeşlerim WhatsApp'tan bana ulaşabilir. Detayları WhatsApp'tan konuşuruz. Eğer kafanıza yatarsa, sizin için sistemimiz, şartlarımız uygunsa çalışmaya başlarız diyelim ve videoyu burada sonlandıralım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.